Kertenkele denilen alçak katil Ünsal amirimi bizden aldı. Bunu onun yanına bırakacak değiliz. Bu gece İstanbul kertenkeleye mezar olacak. Güneş doğana kadar onu ölü ya da diri istiyorum. Ölü ya da diri. Herkes arabalara. Çabuk!
Levent komiserim. Ünsal amirimizin üzerinden bu flash disk çıktı.
Ne önemi var ki bu flash disk?
Bu disk amirimize bugün kargo ile gönderildi. Gönderen Sokrat'tı.
Sokrat mı?
Evet. Kendisi ölürse Ünsal amirimize ulaştırılacak notu ile gönderilmiş.
Sokrat Ünsal amirime neden bunu göndersin ki? Tabii ya, Akıncı. Tabii Ünsal amirim Akıncı'nın kimliğini tespit ettiğini söylemişti. Bunun içinde onun bilgisi var. Peki öğrenebildiniz mi kimmiş Akıncı?
Maalesef komiserim. Amirimize gelen kurşunlardan biri de diske isabet etmiş. Disk zarar görmüş.
O zaman hemen bunu laboratuvara götür, içindeki bilgileri kurtarsınlar. Akıncı'nın kimliğini tespit etsinler. Akıncı'nın kimliği çok önemli. Çünkü Akıncı kertenkelenin suç ortağı. İkisini de istiyorum. İkisini de. Çabuk, çabuk.
Derhal efendim.
Hadi çıkıyoruz.
Geliyorum Zehra. Dayan geliyorum.
Her şeyi senin için hazırladım Akıncı. Bu gece kimin daha iyi olduğunu göreceksin.
Geliyorum sevgilim.